Gizli anlaşmalara Saint-Jean-de-Maurienne Anlaşması'yla devam ediyoruz. 1917 yılının ortalarında imzalanıyor bu anlaşma. İngiltere ve Fransa Osmanlı İmparatorluğu'nun paylaşılmasında topraklar vereceklerini vaat ederek İtalya'yı İtilaf Devletleri safında savaşa girmeye ikna etmişlerdi ve bu anlaşma ile İtalya'ya İzmir, Konya, Aydın ve Antalya'nın tamamı verilmiştir. Bolşevik devrimi sonrasında yeni kurulan Sovyet Rusya bu gizli anlaşmaları dünyaya duyuruyor. Bu gizli anlaşmalara en büyük tepki Amerika Birleşik Devletleri'nden Wilson ilkeleri şeklinde geliyor. Şimdi Wilson ilkelerinden bahsedelim. 8 Ocak 1918. ABD Başkanı Wilson, gelecekte yapılacak barış antlaşmalarının esaslarını belirlemek için bu ilkeleri ilan etmiştir. Bazı önemli maddeler var. Onları okuyalım. Yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Devletler arası gizli anlaşmalar yapılmayacak. Uluslararası ekonomik engeller kaldırılacak. Devletler arası eşitlik olacak. Devletler arasında anlaşmazlıkları gidermek için Milletler Cemiyeti yani Cemiyeti Akvam kurulacak. Her ulus kendi kaderini kendisi belirleyecek. Osmanlı Devleti ile ilgili alınan kararlar var bir de. Boğazlar bütün devletlerin gemilerine açık olacak. Osmanlı Devleti'nde Türklerin çoğunluklu olduğu bölgelerin bağımsızlığı sağlanacak. Osmanlı Devleti'nde yaşayan milletlere kendi kendilerini yönetme hakkı verilecek. İtilaf devletleri kendi menfaatlerine uygun olmayan kararlar için manda ve himaye yönetimini getirmişlerdir. Wilson ilkeleri insan hakları doğrultusunda değerler taşısa da uygulanabilirlikten uzaktı. Wilson'un gerçekte amacı sömürgecilik anlayışını yıkarak dünya siyasetinde etkin rol almaktı. Savaşı bitiren anlaşmalardan bahsedelim. Versay Barış Anlaşması 1919. Almanya ile yapılmıştır Versay Anlaşması. Bu anlaşma ile Almanya kayıtsız şartsız teslim olmuştur. Bu anlaşma İkinci Dünya Savaşı'na zemin hazırlamıştır. Saint Germain Barış Anlaşması var bir de 1919 yılında Avusturya ile imzalanıyor. Bu anlaşma ile Avusturya gücünü kaybetmiştir ve kendisinden Macaristan toprakları koparılmıştır. Neuilly Anlaşması yine 1919 yılında Bulgaristan'la yapılıyor. Trianon Anlaşması ise 1920 yılında Macaristan'la yapılmıştır. İtilaf devletlerinin Osmanlı topraklarını paylaşma konusunda anlaşamamaları Sevr Barış Anlaşması'nın yapılmasını geciktirmiştir.
Birinci Dünya Savaşı'nın genel sonuçlarından bahsedelim. Birinci Dünya Savaşı sonucunda imparatorluklar yıkılmıştır. Avusturya, Macaristan, Osmanlı ve Çarlık Rusya gibi. Yeni devletler kurulmuştur. Polonya, Litvanya, Macaristan, Türkiye gibi. Yeni rejimler ortaya çıkmıştır. Rusya'da komünizm, Almanya'da Nazizm, İtalya'da faşizm gibi. Yenilen devletlerle yapılan anlaşmalar yeni sorunlara ortam hazırlamıştır. Savaştan en karlı çıkan devlet İngiltere olmuştur. Fransa, Alsas-Lorraine bölgesini Almanya'dan geri almıştır. İtalya umduğunu bulamamıştır. Dünya barışını korumak amacıyla Milletler Cemiyeti yani Cemiyet-i Akvam kurulmuştur. Sömürgeciliğin yerini manda ve himaye sistemi almıştır. Bu savaşla birlikte cephe kavramı değişmeye başlamıştır. Bunun da sebebi teknolojik silahlardır. Sivil kayıpların bu savaşta fazla olması sivil savunma teşkilatının kurulmasını gerekli kılmıştır. Sınırların belirlenmesinde milliyetçilik ilkesine dikkat edilmemesi yeni sorunlara ortam hazırlamıştır. İlk defa kimyasal silahlar kullanılmıştır. Yani bu önemli bir bilgidir. Soruda sorabilir bize kimyasal silahlar ilk kez ne zaman kullanılmıştır? Cevabımız Birinci Dünya Savaşı olur. Burada da Birinci Dünya Savaşı sonrası Avrupa haritası var. Haritayı biraz inceleyelim.